Herkese merhaba. Bugün sizi bambaşka bir dünyaya, Doğu ve Orta Avrupa'nın kadim topraklarına, Slav mitolojisinin o gizemli ve güçlü dünyasına bir yolculuğa çıkarıyorum.
Şöyle bir düşünün, gözünüzü kapatın ve bir an için hayal edin. Gökyüzü kararıyor, rüzgar uğulduyor ve sonra o müthiş gök gürültüsü. Hemen ardından da şimşekler yeri aydınlatıyor. Peki ya bütün bunlar sadece birer doğa olayı değilse? Ya aslında tanık olduğunuz şey gökyüzünün en tepesiyle yeryüzünün en derinlikleri arasında geçen kozmik bir savaşın ta kendisi ise? İşte eski Slavlar için durum tam olarak buydu. O fırtına onlar için ilahi bir dramanın en can alıcı, en nefes kesen perdesiydi.
Ama durun bakalım, bu büyük savaşı ve kahramanlarını anlamak için önce sahneyi doğru kurmamız lazım. Yani bu savaşın yaşandığı evren nasıl bir yerdi? Slavlar dünyayı nasıl görüyordu? Hadi gelin önce bu denge üzerine kurulu muhteşem kozmosu bir tanıyalım.
Şimdi Slav paganizmi dediğimizde aklımıza tek bir kutsal kitap, değişmez kurallar veya merkezi bir tapınak gelmesin. Hayır, tam tersi. Bu inanç sistemi toprağa, suya, ormana yani doğanın ta kendisine sıkı sıkıya bağlıydı. Doğanın ritmiyle yaşayan, mevsimlerin döngüsüne göre hayatlarını şekillendiren halkların inancıydı bu. Bu yüzden de tek bir doğru yoktu, farklı bölgelerde farklı yorumlar vardı. Ama hepsinin ortak bir noktası vardı, evrenle ve doğayla tam bir uyum içinde yaşamak. Kilit nokta buydu.
Gözünüzde devasa, kökleri yer altının en derinlerine inen, dalları ise gökyüzünün en tepesine uzanan bir ağaç canlandırın. İşte Slav evreni buydu. Bu DünyaAğacı üç ana alemi birbirine bağlıyordu. En tepede, dalların arasında tanrıların yaşadığı, kozmik düzenin ve yasaların mekanı olan Prav vardı. Ortada, ağacın sağlam gövdesinde ise bizim dünyamız, yani Yav bulunuyordu. İnsanların, hayvanların, bitkilerin yaşadığı, her şeyin hassas bir dengeye bağlı olduğu bu alem ve en altta köklerin gizemli karanlığında Nav uzanıyordu. Burası ölülerin ruhlarının gittiği ama aynı zamanda büyük bir bilgeliğin ve sihrin de kaynağı olan yeraltı dünyasıydı. Ve işte yaşam dediğimiz şey bu üç katman arasındaki o sürekli ve dinamik etkileşimden ibaretti. Hiçbiri diğerinden ayrı düşünülemezdi.
Peki bu muazzam evrenin en tepesinde Prav'ın tahtında kim oturuyordu? Gelin şimdi bu kozmosun en güçlü figürlerinden biriyle, gökyüzünün ve gök gürültüsünün efendisiyle tanışalım: Perun.
Ve tabii ki her büyük gücün bir de zıttı vardır, değil mi? Ağacın en tepesindeki Perun'un tam karşısında, köklerin en derinliklerinde gizlenen bir rakibi vardı. İşte karşınızda boynuzlu yeraltı tanrısı Veles.
Şimdi şu tabloya bir bakın, bu karşıtlık gerçekten inanılmaz. Perun ve Veles, Slav dünya görüşünün merkezindeki o temel ikiliyi, o dualizmi mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Biri gökyüzü, düzen, yasa, savaş, diğeri ise yeryüzü, kaos, doğa ve büyü.
Biri savaşçıların ve prenslerin tanrısı, diğeri çiftçilerin ve ozanların. Ama sakın ola ki bunu basit bir iyi ve kötü savaşı olarak görmeyin. Bu çok daha derin bir şey. Bu evrenin dengesi için gerekli olan, sonu gelmeyen kozmik bir dans aslında.
Perun deyince aklınıza saf, katıksız güç ve otorite gelsin. O, gökyüzünün tartışmasız kralıydı. Prensler onun adını yemin eder, en önemli anlaşmalar onun şahitliğinde yapılırdı. Savaşçılar savaş baltalarını kuşanırken onun adını anarlardı. Ve ona tapınılan yerler de kendisi gibi görkemliydi. Genellikle tepelerin üzerindeki ulu meşe ağaçlarının altı. Neden meşe ağacı? Çünkü şimşeklerin en çok bu heybetli ağaçlara isabet ettiğine inanılırdı. Ve çakan her şimşek, Perun'un yeryüzüne bir dokunuşu, ben buradayım, sizi izliyorum deme şekliydi.
Eğer Perun gökyüzünün sert ve net yasasıysa, Veles de yeryüzünün o nemli, karanlık, gizemli ve bir o kadar da bereketli gücüydü. Bakın ne kadar karmaşık bir figür. Hem ölüler aleminin efendisi, hem de o dönem için en büyük zenginlik kaynağı olan sırların koruyucusu. Hem yılan gibi form değiştiren kurnaz bir tanrı, hem de sanatçılara, ozanlara ilham veren bir bilge. Bu yüzden Veles hem korkulan hem de saygı duyulan biriydi. Ondan çekinilirdi çünkü doğanın vahşi ve öngörülemez yüzünü temsil ediyordu. Ama aynı zamanda ona dua edilirdi çünkü bereket ve zenginlik de onun elindeydi.
Peki gökyüzünün düzeniyle yeryüzünün kaosu, bu iki devasa zıt güç karşı karşıya gelince ne oluyordu? İşte şimdi hikayenin en heyecanlı, en gürültülü kısmına geldik. Bu efsanevi mücadelenin detaylarına inme zamanı.
İşte en başta sorduğumuz o sorunun cevabı bu destansı hikayede gizli. Her şey Veles'in kılık değiştirip dev bir yılan olarak yeryüzüne, yani Yahve alemine sızmasıyla başlıyor. Amacı ne mi? Perun'un göksel sırlarını, yani bulutları, yani yeryüzünün nemini ve bereketini çalmak. Ve bunu başarıyor da. Yeryüzü kuraklaşmaya başlıyor. Ama tabii ki Perun bunu yanına bırakır mı? Asla. Öfkeyle gökyüzündeki tahtından kalkıyor ve o meşhur baltasını eline alıyor. Ve o an gökyüzünde müthiş bir kovalamaca başlıyor. Perun'un attığı her balta darbesi bir şimşek olarak yeryüzüne düşüyor, her kükremesi gök gürültüsü olarak duyuluyor. Veles kaçıyor, ağaçların kayaların arkasına saklanıyor ama nafile. Sonunda Perun'un yıldırımları onu buluyor ve yenik düşen Veles ait olduğu yere, yer altına geri gönderiliyor. Ve o yenildiği anda ne oluyor biliyor musunuz? Çaldığı bütün o bereket, yani yağmur, gökyüzünden yeryüzüne boşanıyor. Toprak yeniden can buluyor. Yani her yaz fırtınası bu ilahi dramanın bir tekrarıydı aslında.
Bakın, burası çok ama çok önemli. Bu hikaye bir süper kahramanın kötü adamı yenmesi gibi bir şey değil. Bu doğanın ta kendisi. Bu çatışma yaşamın devam etmesi için zorunlu olan bir döngü. Tıpkı kurak bir yazın ardından gelen hayat verici bir yağmur gibi. Veles'in o bereketi çalması gerekiyor ki Perun öfkelenip onu kovalasın. Perun kovalamalı ki o şimşekler çaksın, o yağmur yeryüzüne insin. Biri olmadan diğeri anlamsız. Biri düzen, diğeri kaos. Ama ikisi birlikte dengeyi, yani hayatı oluşturuyorlar.
Peki sonra ne oldu? Tarihin akışı içinde Slav topraklarına yeni ve çok güçlü bir inanç geldi: Hristiyanlık. Peki bu kadim tanrılar, bu müthiş hikayeler bir anda buharlaşıp yok mu oldu? Elbette hayır. Onlar sadece şekil değiştirdiler. Düşünsenize, bir halk yüzlerce hatta binlerce yıldır taptığı figürleri, anlattığı hikayeleri bir gecede unutabilir mi? Mümkün değil. İnançlar o kadar kolay silinmez, sadece kabuk değiştirir. Halk, eski tanrılarının özelliklerini alıp onları yeni dinin azizlerinin, peygamberlerinin veya hatta düşmanlarının içine gizledi. Buna din biliminde sinkretizm diyoruz, yani inançların birleşmesi, iç içe geçmesi.
Ve bu dönüşümün örnekleri gerçekten de akıl almaz. Mesela gökyüzünün efendisi, şimşeklerin tanrısı Perun'u ele alalım. Onun özellikleri, halk inancında gökyüzünde ateşten bir arabayla gezerek gök gürültüsüne neden olduğuna inanılan İlyas peygambere aktarıldı. Gayet mantıklı bir geçiş değil mi? Ama Veles'in hikayesi, işte o çok daha enteresan. Veles adeta ikiye bölündü. Onun sığırların ve zenginliğin koruyucusu olan iyi yönü, hayvanların koruyucusu olarak bilinen Hristiyan azizi Aziz Blaze'e geçti. Fakat onun boynuzlu olması, yeraltı ile olan bağlantısı ve kurnazlığı gibi karanlık özellikleri ise, evet tahmin ettiniz, Hristiyanlıktaki şeytan figürüyle birleştirildi. Düşünebiliyor musunuz? Aynı pagan tanrısı hem bir azize hem de dinin en büyük düşmanına ilham kaynağı oldu. Bu, inançların nasıl karmaşık yollarla dönüşebileceğinin en çarpıcı örneklerinden biri.
Ve işte bu çözümlememizi de bu soruyla bitiriyoruz. Çünkü mitler ve tanrılar asla asla gerçekten ölmezler. Sadece isim değiştirirler. Yeni hikayelerin, yeni masalların, hatta bazen günlük alışkanlıklarımızın içinde gizlenerek yaşamaya devam ederler. Bir dahaki sefere bir fırtına çıktığında belki siz de gökyüzünde savaşan iki kadim gücü bir anlığına hatırlarsınız. Kim bilir? Bir sonraki anlatıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.